Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte gene klasman kasıyoruz arkadaşlar e-futbolda. Bakalım en son arkadaşlar biz sizle bir yapay zekaya karşı oynamıştık. Videoda dedim. Gene yapay zeka karşımıza geldi. <laughs> O zaman sohbet ede ede bir maç geçirelim. Yani çünkü gene yapay zeka geldi. Takımına falan da bakmayacağım bu arada arkadaşlar. Direkt yapay zeka olduğunu biliyorum. Neyse. Hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım iyisinizdir ya da kötüyseniz de bu video inşallah size gününüzü iyi geçirtir diye umut ediyorum. Şimdi gene bot olduğu için ben gene sohbet ede ede oynamayı planlıyorum. Eğer baktım yapay zeka değil de gerçek bir oyuncuysa o zaman oynarım. Evet ama yapay zekaymış. Zaten bol gollü olacak. O yüzden birazcık sohbet ede ede oynamayı ben oynamayı evet ben de Türkçe gene gitti. Bu arada kötü pas attık. Ee, oynamayı düşünüyorum. Eğer dediğim gibi ama hani bu kaybedecek gibi kötü oynamaya falan başlarsam konuşurken o zaman birazcık belki odaklanıp bir iki gol atabilirim. Zaten başlangıçtan of güzel gitti de çok yukarıya gitti yani. Sneijder vurmuş bakalım ne kadar uzaklıktan gitmiş. Bir şey bir şey olmaz arkadaşlar, o yüzden şu an izliyorum. Ah be, sıyırmış, doksana girermiş de geçmiş kalenin üstünden. Yani sıyırmış dediğim de gene yani değmemiş, o ayrı konu da. Yani doksana doğru gitmiş de şey kalenin içinde kalmamış. Üstünden geçmiş. Oo, çok güzel gitti de. Ya oğlum, benim şutlarım neden sürekli karşı rakibe çarpıyor? Karşı rakip. Rakip zaten benim takımdan olamayacağına göre biraz garip ya. Bazen cümleleri gerçekten garip kuruyorum ya. David Villa atmış. Güzel. İlk ilk golümüzü David Villa ile attık. Bakalım. Şimdi şuradan Frenkie de Jong'dan güzel bir orta. Aa, David Villa çok güzel var ya dedim. Rovaşata'ya kalktığını gördüm dedim. Aha kapak çıktı falan. Ro işte e, Rövaşata falan ilk Rövaşata golümü attım falan diye başlık yapacaktım ya. Lan Rövaşata'yı gole nasıl çeviremedim ben? Son uzaktan bir orta ama tabi oradan yani şeye kalkmazsan Rövaşata'ya başka türlü zaten gol olamaz çünkü neden olamaz? Kafayla o kadar uzak mesafeye yani ve hızlı atman imkansız. Sebebi de bu. Sebepli şekilde açıklıyorum ben.
Ah be dedim, vole böyle gelişine vurur Sneijder de dışarı vurdu. Olsun, güzel deneme. Enti derim ben ya buna. Diyecek bir şey yok yani. Şimdi gelelim şuradan. Ah, alamadık. Aa, topu verdim. Çok komik oldu orada. Aa, çıkartma sakın. Aa, çıksa daha iyiydi bak, bir şey söyleyeyim mi? Çıksa en azından korner kullanırdık. Oho, o mesafeden, ya o mesafeden demeyeyim de o açıdan öyle gol. Çok iyi ya. Beklemiyordum öyle bir gol atmasını. David Villa. Gerçekten arkadaşlar böyle David Villa'yı yani inanılmaz seviyorum yani. Bak mesela Messi para yatırarak aldım mesela, onu da çok seviyorum ama mesela David Villa'yı hem bedavaya almış olmam, sadece etkinlikten yani bedavaya David Villa almış olmamın da biraz şeyi var galiba diye düşünmekteyim. Çünkü yani bedavaya arkadaşlar etkinlikten o zaman herkes alabiliyordu. Yani herkesin yüz dörtlük santraforu olabilirdi ya da Sneijder'i olabilirdi mesela falan filan. O yüzden ben o etkinliği zaten çok sevmiştim ya. Oradaki bir oyuncu benim eskiden, çok çok eskiden ki PES'te vardı bende. Tabii ki de ben onu almadım. O benim işime yaramayacağı için. Aa, güzel gitti de olmadı. Ya alamıyorum. Ben bu rövaşata işi oyuncular kendi kendine kafalarına göre şey yapıyorlar ya. Aa, gol dedim ya. Olmadı olmadı. David Villa üç gol mü attı bu arada? Hat-trick yaptı mı şu an? Yoksa yapmadı mı? İnşallah yapmıştır, ne diyeyim. üç gol attık çünkü. Galiba üçünü de David Villa ile attım ama çok da emin değilim. Konuşmayayım yani çok da emin. Hadi. Ah, aldın mı? Ya tüh, ucundan kaçırdım. Topu alıyordum az kalsın ya. Bu ne böyle sürekli pas yapıyor? Allah, sorun yok. Beni her türlü bu böyle denk gelecek diyecektim derken derken son inanılmaz bir gol ya. Hiç böyle bir gol beklemiyordum. Yani inanılmaz dedim, hani gidip de öyle çok uzaktan atmadım. Yine ceza sahasına dibinden neredeyse attım da. Ceza sahasından attım sayılıyor galiba. Ceza sahasının içinde miydim hatırlamıyorum onu gerçi de. Yani aslında hani öyle şey büyük bir gol değil ama o son. Son acımıyor ya. Rakibi direkt ezici <laughs> eziyor ya şu an. Bir de ceza, sta- ceza sahası dışından çok güzel atıyor.
Ah be. Alamadı orada topu. Alsa var ya çok güzel gitmiştim, ilerlemiştim aslında da. Geçmedi. Yani geçmezdi oradan. Çok uzaktan çok uzağa bir pas attım. Bak böyle toplar falan geçse aslında çok güzel olur. Oo, David Villa. Hat-trick'a yapmas yapmamış olsa bile şu an artık hat-trick yaptı. O kadar yani. altı sıfır. Aa, aa nereye vuruyor? Karaya bastım. Vallahi YouTube karaya bastım. Ne? Nasıl orta açtı o? Yani bayağı orta açmadı aslında. Orta açar gibi vurdu bayağı. Ceza sahası içine. Oo, nereye attı ya? Çok uzaktaki adama atmayı denedi. O yüzden aslında alamadı. Ho ho, nereye attı ya öyle a- açtı ortayı. Çok güzel. Ama kalecinin kucağına düştü top. David Villa çok yoruldu ya. O kadar çok koştu ki her yere. Hop çıktı. Çıkmasaydı ya. Çıkmazsa güzel de. Oraya mı attı? Şaşırttı beni. Yapay zeka normalde oraya atmıyordu benim oyuncum oraya yakınken çünkü. Ana atamadık. Oradan nasıl bir gol daha gelmedi? Şöyle uzaktan böyle orta saha yakınından. Peki De Jong'la falan böyle atmam yok mu? Bak sürekli kafa vuruyor ya. Bir kere kalktı ya rövaşata böyle. Bir heyecanlandırdı, bıraktı sonra. David Villa full kafa vuruyor. Şimdi şöyle yapacağız. yirmi bir <laughs> şut çekmişim ilk yarıda. <laughs> yirmi bir şut ne demek ya? Ha, yani dalga geçer gibi ilk ilk yarı ve yirmi bir şut on biri kaleyi bulmuş. Şimdi şöyle yapacağım. Birazcık e, şeyin de atmasını istediğim için. Bu arada evet, karşı takımın kadrosunu da göstermiş oldum size. Fernando Torres'i alacağım oyuna. Sonra başka e, şeyin yerine geçecek istiyorum. Sonun yerine geçecek benim güzel hiçbir oyuncum yok. O çok sıkıntı işte. Şunu alsam bunun yerine. Ama düşer.
Yok. Tam ya, sadece David Villa'yı değiştirmiş olalım. David Villa çıkıyor. Fernando Torres oyuna giriyor. Haydi bakalım. Fernando Torres çok yavaş aslında. O yüzden hani çok kullandığım bir kart değil kendisi. Hatta hani aldıktan sonra çoğu zaman kullanmadım. Ama daha çok hani David Villa'yı daha doğrusu aldıktan sonra kullanmadım. Şimdi yalan olmasın. İlk şeyi aldığımda, Fernando Torres'i aldığımda ç- yani başka ihtimalim yoktu. Tek santraforum oydu çünkü. Ama David Villa'yı aldıktan sonra o boşa çıktı. Oo, ortayı nereye açtı ya öyle? Donnarumma. Donnarumma ya. Aslında bence PES'te de şeyin olması lazım ya. Bu FIFA'da var. FIFA'yı oynayanlar veya işte izleyenler falan bilir arkadaşlar. İşte şey falan da var. İşte kadın futbolcular falan da takımda olabiliyor erkeklerle birlikte. Bence bunun PES'te de olması lazım. Cidden çok güzel bir özellik çünkü. Şimdi PES'te mesela sadece erkek futbolcular var ama FIFA'da öyle değil. Kadın futbolcular ve erkek futbolcular karışık olabiliyor. PES'te bilmiyorum yani öyle bir şey var mı yok mu da. Şimdi benim burada çok güzel bir taktiğim var. Arka direği şöyle seçiyoruz. Buradan geliyoruz şöyle R bire basarak gelişine şöyle, ah be, önünde adam olmasa gelişine çok güzel vurmuştu da. O dedim bir an doksana gol mü? Var ya <laughs> top o kadar güzel gitti ki böyle hani gol falan zannettim ya. Bağıracaktım böyle de sonra fark ettim gol olmadığını ya. Yoksa bağırmıştım şu an. Oo! Gol değil dedim, dışarı çıktı dedim, gol oldu. Hakikaten nasıl öyle oldu ya? Ciddi söylüyorum, inanılmaz güzel. Ya bu arada bol bol şut çekelim. Toplam acaba kaç şut çekmiş olacağım maçın sonunda onu da merak ediyorum. Hop. Oo, kim attı? Kim attı? Kim attı? Merak ettim. Hemen bir kimin attığını bir öğrenebilirsem eğer. Sondu galiba burada vurdu. Messi galiba atmış. Tabii on numara mıydı? Messi atmış olması lazım. Evet. Saçından ve numarasından tanıdım. <laughs> Başka türlü tanıyamazdım çünkü.
Şöyle şuradan geçtik. Aa, geçemedik. Ne oluyor orada ya öyle? Ha, adam aldı oradan topu ya. Helal olsun. Helal olsun. Diyecek bir şey yok yani. Son son çizgi boyunca koşturuyor. Son ortasını yaptı ama son orta açamıyormuş arkadaşlar. Bunu ben şu an öğreniyorum. Çünkü ne zaman orta açsa asla oyuncuları tutturamıyor yani. Orta açmak için bir kart değilmiş. Ben bunu öğreniyorum buradan. Var ya böyle Messi ile böyle tam doksana ceza sahası dışından inanılmaz bir gol atmak istiyorum. Ama bir türlü yapamıyorum. Onu yapacağım ben ya. İnat ettim. Ben onu bir ara yapacağım. Ama o ne ara olacağına dair hiçbir fikrim yok. Orada dışarı attı. Benim oyuncular mı onlar? Orada ısınanlar falan. Şimdi Lionel Messi şöyle gelen topa ortasını yaptı. Son Schneider. Schneider alamadı topu. Bir kontra atak geliyordu. Under Bastoni. Benim stoper. Stoper açılıp gol atıyor. Stopere bile gol attırdıysak biz neyiz ya? YouTube. Bu goller için arkadaşlar abone olmayı unutmayın falan diyorum. <laughs> Şaka şaka. Onu videonun sonuna yapacağız. Şimdi o alamadım. Alamadım. Koş. Koş. Fernando Torres koş. Ohohoho. Dedim kaleci alır. Gene de son anda vurarak kalecinin almasını da engelledi. İnanılmaz güzel oldu. on gol. ona sıfır yeniyoruz. Bakalım klasman yükselirken kaç kaç bitecek? Klasman yükselme maçımızda şimdi ona sıfırdan dönüyormuş falan yapay zeka, değil mi? <laughs> Aynen kanka. Oo, ne diyorsun ya sen? Sen ne diyorsun ya? Öyle bir gol mü var? Çok iyi attı. Ceza sahası dışından attı değil mi? Yanlış görmedim. Fernando Torres. Hiç beklemiyordum. Ya ben Fernando Torres'i bayağıdır oynamadığım için unutmuşum böyle bir kart olduğunu. Yani Fernando Torres kötü değil yani. Kötü demişlerdi falan bana. Bilmiyorum, ben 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 gol attım bayağı Fernando Torres'e de. Fernando Torres de galiba hat-trick yaptı. Son hat-trick yaptı. Messi hat-trick yapmadı galiba. Messi'ye emin olalım hat-trick yaptığından. Messi'ye pas atalım. Messi hat-trick yapsın. Emin olalım. üç tane direkt atalım biz. At, atamayacağız bunu. İlk, şimdi Fernando Torres'e bir tane daha atıyoruz.
Fernando Torres maçın adamı seçilebilir şu an. Ya David Villa ya da Fernando Torres maçın adamı seçilecek kesin. Yani yıldız oyuncu artık maçın adamı, hangisini söylüyorsanız. Muhtemelen ama şu an Fernando Torres de e, şey de David Villa da ikisi de şeyde dokuz puanda. O en yüksek rating dokuz oluyor ya. İkisi de dokuzda şu an muhtemelen. Çünkü ikisi de çok gol attı. Çok pas da attılar falan. Şöyle plase vurdu ama enerjisi düşük olduğu için yemedi diyecektim. Son golü tamamlıyor. Artık hat-trick son da yapmıştır garanti. Bari iki gol falan Messi ile atsak ya. Messi ile atmak istiyorum çünkü yani emin olayım onun da hat-trick yaptığından. Hani o da hat-trick yapsın. Şu an ha, genç Messi var ya bizde, hani şey gibi olsun. Golü artsın onun da falan diyorum. Şaka şaka. Bu arada yüz elli gol görevini de yapmıştık. Maçta zaten gördünüz ama ben tekrardan hatırlatmış olayım. Şimdi bir iki tane daha gol atarsak bence Messi'ye hat-trick yapmış olacak. Çünkü Messi zaten bir tane attı diye ben hatırlıyorum. Hop, geçmedi pas. Pas geçmedi ya. Fernando Torres, e, evet Fernando Torres oyuna o kadar geç girdi ki hala enerjisi var ve hala koşabiliyor. Geç girmenin oyuna avantajlarından biri. Tamam, Messi ile iki golümüzü de attık. Kapandı. Şimdi Fernando Torres'e son bir gol daha atıp bu işi burada kapatıyoruz. Fernando Torres hemen alsın topu. Bir tane daha atalım. Son dakikalarda. Şuradan Sneijder'e. Sneijder'e şık bir pas geldi. Sneijder vurdu ama dışarı. Sneijder çok kötü vurdu ya. Sneijder'in benim şutu falan iyiydi aslında. Neden böyle vurdu ki? Bu bayağı şeyde <laughs> şu an bu şey bayağı odak oynadım. Biraz eğlencesine oynadım aslında da. Odak oynamış gibi gözüktüm. Neyse. Olsun, bu maçımız da böyle geçmiş olsun. Bir şey olmaz. Hem klasman maçları aslında daha stresli olmamız gerekiyor ama işte şey oldu mu? Yapay zeka geldi mi? Sıkıcı oluyor size de içinde arkadaşlar aslında da. Yani yapabileceğim bir şey yok. Konami'nin kendisi bunu yapıyor. doksana inanılmaz bir gol attı Messi. İnanılmaz bir gol. Hiç beklemiyordum. Ben dedim dışarı atar ama atmadı. Çok güzel attı ya öyle. Vallahi şaşkınlık içerisindeyim. Hop, ne faul ya? Bence faul değildi bu arada. <laughs> Şimdi şey diyormuş. Kayıyorum adama, adam sakatlanıyor, faul değil falan. <laughs> Son. Sondan Sneijder'e ama Sneijder yetişemiyor. Galiba süre bitecek bir gol daha atamadan on yedi golle kalacak. Bakalım. Lionel Messi aldı topu. Lionel Messi topu kaptırıyor. Alamadı topu geri Lionel Messi. Şuradan Fernando Torres. Fernando Torres yapıştırıyor ve son dakikalarda bir gol. Spikere döndüm. Ne oldu? Bir anda YouTuber'lıktan spikere döndük. <laughs> beş gol atmış Fernando Torres. İnanılmaz. İnanılmaz bir maç. Manchester City, Manchester United'ı inanılmaz bir şekilde yeniyor. Benim stoper bile gol attı maçta. Siz daha ne diyebilirsiniz yani? kırk şut çekmişim. kırk şut ne demek ya? Arkadaşlar ciddi soruyorum. kırk şut ne demek? Adamlar dokuz kurtarış yapmış sadece. Bakın o kadar az pas yapmışım ki. <laughs> altmış iki pas, pas atmışım. Tamam mı? Evet bu arada. Aa, son olmuş. Beklemiyordum. Ana son. Son yıldız oyuncu seçilmiş. <laughs> Yapacak vallahi bir şey yok. Son seçilmiş. Tebrik ederiz. Yani rakibimiz her ne kadar şey olsa da tebrik ederim yani, ne diyeyim. Ben sonra arkadaşlar klasman yükselme, hatta klasman yükselme şeyini de hemen sizinle birlikte yapalım. Şimdi izleyin, atla diyoruz ve klasman yükseliyoruz hızlıca. Ve sekizinci klasman hoş geldi diyor bize. Bakalım altı puana ihtiyacımız var. iki maç daha kazanıp bakalım yedinci klasmana da yükselebilecek miyiz? Bakalım. Şimdi şuradan ufak tefek e, ödüller var ya, onları da bir alayım arkadaşlar. Ondan sonra hemen kapanış yapalım sizinle birlikte. Ay. Arkadaşlar bende dört tane <laughs> pardon üç tane dört yıldızlık şey varmış bu arada. Neyse arkadaşlar. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu arada arkadaşlar videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar daha fazla klasman veya e-futbol maçı videosu gelmesini istiyorsanız bunu yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakmayı unutmayın arkadaşlar. Bye bye.